Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bu oyun kaçmaz, ne oynuyoruz kızım?
tabii ki özelliğe devam.
Arkadaşlar uzaylı oyununun finalini oynayacağız. Bakalım dünyayı kurtarabilecek miyiz uzaylılardan? Oyuna geçmeden önce ne yapalım?
Beğenelim.
Aynen. Hadi geçelim. Kızım sen inanıyor musun kurtaracağımıza?
Evet.
Hadi o zaman bas bakalım, başlasın oyun. Evet, çatışma başlasın. Oo, araziye geldik. Evet bakalım. Bir dakika, bakmak yok. Tahmin. Hangisi? Tahmin et.
Şapkalı.
Ben sarılı diyorum. Allah, ikisi de değil. Eyvah eyvah.
No.
Eyvah eyvah.
Şu uzabıl.
Bu mu? Oo, bak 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 sen oraya saklandın demek ha. Kaçar mısın? Kaçmaz. <laughs>
Sen basmadan önce bana basarım.
Evet şimdi burada.
Şimdi
Dur bak bak yok. Hangisi? İki tane var. Al, o değilmiş. Geçmiş olsun. Hakkını kaybettim. Bakmak yok. Hangisi bak? Şuralarda uçuyor.
koş koş.
Şu mu? Oo, birini bulduk. İndir. Şimdi diğeri hangisi? Bence bak ilk söylediğimize vuralım. Hangisi diyorsan vur. Hangisi diyorsan git vur. Bakmak yok.
Bu.
Kaybettik. Olacak gibi değil. Tamam, bir tanesi şuydu. Tamam. Ha, diğeri hangisi sence? Tahmin et. Bakma.
Bakalım.
Hangisi? O zaman bak ben tahmin ediyordum ama bak vurmak istedim. Kızım! Yok artık ya. İki kere yanlış vurulur mu ya? Dur, hangisi? Şu. Gözümüzün önünde uçan. Tamam, vurduk onu. Şimdi bu değil. Ha şuydu şuydu aynen. İndir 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 indir. Evet. Tın tın. Bakalım uzaylılardan kurtarabilecek miyiz?
Çan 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 çan.
Hadi bak. Aa, buraya devam mı ediyoruz? Yusra, tarlaların arasına girdik. Bak şehirlerden temizledik, tarlaların arasına girdik. Tam iki tane uzaylı kardeş varmış. Hangisi diyorsun? Ben şu şapkalı diyorum. O değil. Sen bir tane tahmin et.
Ben kız diyorum.
Bu kız mı? Evet o kız. Vuracağım. Bir dakika, diğeri. Eyvah, kız gitti. Kız gitti. Vur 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 vur. Hayır kız gitti. Vur vur vur. Solda solda. Tamam. Tamam, bir tane kaldı. Hangisi diyorsun? Görebildin mi? Geliyor.
Yok.
Üstümüze geliyor. Vur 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 vur. Ay be. Elleri kanadı. Harika. You win. Evet. Şimdi nereye geldik?
Kış.
Ayda. Orada tartışan bir çift görüyorum. Sen neden? Aa, kayığı batıyor. Mağdur oynuyor orada bak. Numara yapıyor he. İsroş.
Bence aynen. Siz ne çakalsınız. Tamam. O 3 tane daha varmış. Bakmak yok, hangisi, çabuk cevap ver. Çabuk söyle. Hangisi kızım?
Kil kafa.
Kel kafam, bakıyorum aradan. Hop. Evet. Tam isabet. Şimdi ben de tahminde bulunabilir miyim? Şu kuş olabilir. Değil. O gitti. Ya şu kuş ya şu kuş. Sen hangisi diyorsun? O değil. Uçan kuş. Aynen, vur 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 vur. Silah seç. Silah seç. Harika. Hepsini temizledik adamım. <laughs> İndirdik hepsini. Oo, askeriyeye geldik. Askeriyenin içine sızmışlar.
Bu sefer bakalım burada.
Daha hepsine baktın ama ya. Hepsine baktın.
Şu aradaki.
Bir dakika, onları vuramayız. Bekleyeceğiz kızım, vuramazsın. Bak vur, onu vur şimdi. Onu vur. Ne oldu? Nasıl oldu o iş? Bir dakika ya. Yakalandık. Bunlar da uyanık oldu artık. Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz, ateş etme. Bekleyeceğiz kızım, bekleyeceğiz. O gitsin. Bak birisi burada, birisi burada. Bunlar bence var ya dağılacaklar etrafa. Biz o zaman vurma, vurma, vurma. Abi bir şey olmadı. Ne oldu ya? Ha, demin biz komutanı vurduk ya. Ondan yakalandık kızım.
Evet.
Değil mi? Aynen, komutanı vurduğumuzda dolayı yakala. Eyvah, orada bir inek var İsroş. Gel de kurtar bu ineği. Hadi bakalım, cesaretin var mı? Vur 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 vur. Gelenleri indir. Hemen vur hepsini, hemen indir hepsini. Uzaylı bunlar, vur. İneği de mi vurdun kızım? Kızım ineği niye vuruyor? Mis. Of, kim geldi? İki tane daha uzaylı geldi. İndir, felaket vuruyorsun yalnız ha. Vallahi böyle bir atıcı görmedim ben. Vur yavrum, vur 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 vur. Sağdan geliyor, sağdan geliyor. Evet, ineğimizi kurtardık. İneği ne yapacaktı bunlar?
Yiyecek de.
Mars'a götürüp kavurmasını yapıp ekmek arası ayranla dağıtacak.
Aa, 1, 2,
2, 3, 4, 4, 5.
3, 4.
Ne oluyor ya? Sayamıyor mu kızım?
Ya bu yanlış alıyor.
6. O yanlış saymıyor kızım. Yavaş gidiyor, sen hızlı gidiyorsun. Ya da sen hızlı, yavaş gidiyorsun, o hızlı gidiyor. 8, 9.
Kuşu da kurtarmışız.
Kışı da 10, 11. Bayağı bir kurtarmışız.
Okey, okey.
Çok insan kurtardık. Çok sevaba girdik. Devam et canım. O final. Yusra 7 kişiyi daha kurtardığımızda dünya huzura kavuşuyor. Hoppa. Bu ne ya? Neyi vuracağız?
Sinyal kesici nerede? Bu mu? Biz niye ateş edeceğiz? Tahmin edeceğiz, anladım. Vur şu kızı. O değilmiş be. Tüh. Karşıdakiymiş. Tahminle vuracağız. Tahminle vuracağız bak. Öğrendik. Şu arkadan gelen şu. Vur vur. Ateş et. İşte bu. Harikaydık ya. Nasıl indirdik ama? Onu paramparça ettik.
Ay.
Şimdi bakalım devamında ne geliyor. Allah. Allah. Burada bunlar UFO'lara karşı defans yapıyorlarmış kızım. Yani bak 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 kaçıyor. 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 Vur onu. Vur onu. Vur vur vur. Kızım indir. Bak karşıdan geliyor.
Araba oldu.
Arabayla ne yapacak? Askerlerin üstünden mi geçeceklerdi? Ama fena bir şekilde yakaladık onları. Hadi bakalım devam edelim. Uzay gemisine geliyoruz herhalde.
Geldiler.
Hayır, gelmedik uzay gemisine. İki tanesi bunlardan şey. Bu değil, bu değil.
<gasps>
Biri burada. İndir. Bak. Uzay gemisi planları yapıyorlar. Bütün planları çalıyorlar. Bak bombayla uzay gemisini patlatacaklarmış. Buralardan bir şey var ama ne var? Aynen. Tuvaletin içine girmiş Yusra.
Dur be.
Bak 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 bak. <laughs> Tuvalete oturmuş. Ya bir kral bu kadar rezil davranır mı ya? Kralsın be kardeşim. Ne işin var senin burada? Tuvaletin içine oturmuşsun ya. Tamam anladık tamam. Planları çaldın. Geliyoruz şimdi. Mekanı basmaya gidiyoruz. Hazır mısın?
Evet.
Paramparça edeceğiz şimdi ortalığı. Duman edeceğiz. Hadi bakalım. Gir abi uzay gemisine. Hadi artık ya. Hadi ama ya. Ha, bomba atacaklar. Uzaylılar da bunları engelleyecek. Yusra. Hangisi kızım?
Kel kafa. Aa. <gasps>
Sağlı sollu. İndir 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 indir. Hemen indir hemen indir. Bombayı engellemeden onları indir.
Baba gözünün önünde. Geç buraya.
Geç şuraya. Şu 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 şu. İndir onu da. Oh be. Bombayı fırlatmamız lazım ya.
Evet. <gasps> Burada bak.
Hoppa. Hangisi? Hangisi? Hiçbiri değil. Askerlerimizi kaçırmışlar.
Gözünün önünde baba.
Yusra var ya, gözlerinden hiç kaçmıyor kızım ya. Şimdi bir tane daha var.
<gasps> Şu olabilir vazo.
O değil. Şu. Abicim neredesin sen? Nerede bu? Kafalarında mı? Yok, kafaları tertemiz. Bak burada.
O.
Gördün mü? Bak bak bak. Ekranın en köşesine gitmiş. Vur.
Vuramadım ya.
Ayırdık onu da. Askerleri de kurtardık. Final oldu mu? Şimdi final.
Aynen. Bombayı ateşleyeceğiz şimdi. Hayır, uzay gemisine girdik. Bak. Yusra. Olay sende kızım. Savunuyorsun dünyayı. Geleni indir, gideni indir. Hadi bakayım aslanım. Üstüne gelmesinler. Oo, şu ana kadar gelmedikleri kadar çok geliyorlar. Vur onu, vur onu, vur onu.
Gıcık.
Krallar hiç vazgeçmiyor.
Gıcık aslan.
Krallar sağdan geliyor, diğerleri soldan geliyor. Vur adamı, indir hepsini.
Gıcık kral.
Sağda, soldan, soldan. İndir, indir. Sağdakini indir. Kralı vur, kralı. Yusra kral. Kral bir türlü ölmüyor. Farkında mısın bak. Tekrar ayağa kalkıp gelecek üstümüze. Şimdi tekrar kalkar mı? Kalktı.
Ya gıcık tipine bakmayacağım onun bir daha.
Evet. Zor falan diyeceğim. Diyor. Aa. Yusra.
Ne oldu be?
Bitti mi? Bitirdik. Bence bitti bu sefer.
Bak.
Bitti. Have a nice day dedi. Tuvaleti de kurtardık. <laughs> Tuvalet kurtarılır mı ya? 4, 5, 6, 7. Ay, uzay gemileri patladı. Çak be. Çak düzgünce. Bütün dünyayı kurtardık arkadaşlar. Bitti oyun. Tam tamına 102 insan kurtardık. Oyun da burada bitti. Arkadaşlar bütün uzaylıları yakaladık ve dünyayı da kurtardık. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye.
Bye.